Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün takipçi kardeşlerimiz geldiler çiftliğimizi ziyarete. Kardeşimiz Çomar'ı çok seviyormuş. Çomar için geldi ve bugün Çomar'ı gezdirecek. O diğer kardeşimiz de Ayka'yı gezdirecek. Ayka için geldi. Bir de Şerkan'ı merak etmiş. Duman'ı aslında merak edenler var arkadaşlarımızın arasında da. Duman biraz güçlü olduğu için onu tutmak istemediler. Kış olduğu için yerlerde biraz kaygan. Ondan dolayı bu diğer köpekleri gezdirmeye karar verdiler. Gel, gel. Karaca, buraya gel. Gel buraya. Gel. Arkadaşlar bizim yaşlı kurdumuz da geride geliyor Şerkan. Biliyorsunuz en son olan olaydan dolayı köpeklerimizi serbest bırakmıyorum. Çünkü biliyorsunuz şuradaki komşumuzun köpeğini boğmuşlardı. Bayağı da bir yaralamışlardı. Ondan dolayı biz de artık salmıyoruz. Sadece yavruları salıyoruz. Erkek köpeklerimizi zincirle gezdiriyoruz. Onlar şu anda karşıdan geliyorlar he. Bekleyelim bir gelsinler bu tarafa doğru. Ersin abi zaten tanıyorsunuz. Bu artık çiftliğin demirbaşı oldu. Yani bütün gezilerde kesinlikle olmazsa olmazımız. Bu arkadaşlarımıza da hoş geldiniz kardeşlerim.
Hoş bulduk abi. Hoş bulduk abi.
Gel gel. Prenses tut. Arkadaşlar prenses şu anda bir tane dişiyi gördü. Muhtemelen gözüne kestirdi onu. Karaca. Şu anda iki, üçü beraber kovalıyorlar dişiyi. Erkekler döndüğü için geri çekildiler. Gel. Gel. Karaca. Buraya gel. Gel, gel, gel.
Arkadaşlar biliyorsunuz erkekleri bırakmıyoruz. Erkekleri bıraksak Çomar orada zaten şu anda kendini parçalıyor. Beni bırakın diyor, beni bırakın. Başka bir şey demiyor. Diyor beni bırakın. Değil mi Çomar?
Bıraksak katliam yapar.
Bunun Zefiroğlu var ya, bunun yanında olsun. İstediğin köpeğe dalıyor.
Geçen abi bir videoda burada bir köpeğe bir çok köpeği çalmışlardı.
Hı hı. Aynen. Diş çalınca bıraktılar onu. Gel.
Asıl asıl arkada geliyor abi.
Hı, Şerkan. Gel. O da canlandı. Koşuyor da artık. Gel gel. Şerkan gel. Arkadaşlar Şerkan'ı görüyorsunuz. Şerkan arkadaşlar beden olarak baya bir dinç durumda. Ama henüz dişiyle eşleşecek kadar ayakları güçlü değil. Yani onun için onu kuvvetli besliyorum. Hatta bir iki gündür kafesteydi. Daha bugün sabah saldım onu. İnşallah bundan sonra bir Ayka ile eşleştirebilirsek olur. Eşleştiremezsek de canımız sağ olsun. Ölene kadar ona bakacağız mecbur. Yani çiftliğimizin demirbaşı, yani kaliteli köpeklerinden. İlla da soyunu alalım diye onu bekletmiyoruz. Almasak da ölene kadar bizimle kalacak. Zaten o istediği gibi özgürce yaşıyor. Gel oğlum gel. Gel bakayım gel. Gel aslanım. Yavrusunu alabilseydik çok daha iyi olurdu ama maalesef ki alamıyoruz. Hiç korkma, bir şey yapmaz. Arkadaşlar bu bir yaşlı bir efsane. Yani bir daha böyle soylar çok fazla gelmeyecek. Çünkü zaten Sivas'ta da bildiğim kadarıyla sayılı kalmış durumda. Beğendiniz mi Şerkan'ı?
Evet abi.
Gel.
Tüy kadar ömür olsun.
Sağ ol kardeşim. on yaşına girdi. O şu anda on yaşında. Karaca. Bir köye gitseydik en azından köpekler için daha iyi olacaktı. Köyde istediğimiz gibi serbest bırakabiliriz. Çünkü köyde başka kimsenin köpeği yok. Bir amcamlarım var. Onlar da kış olduğu için çok fazla dışarı çıkarmıyorlar.
Bak gördükleri her bahçeye dalıyorlar. Hiç. Destur yok, izin yok. <laughs> Gel, gel buraya.
Derman Karaca'ya kafayı tak.
Derman zaten kötü Karaca'ya kafayı takmış. Dermanın derdi başka arkadaşlar. Dermanın derdi şu anda gezi değil. O şu anda ekeleşiyor yavaş yavaş. Yani şu anda yedinci ayında. Ya büyüdüğü için şu anda dişilere ilgi duymaya başlamış. Ondan dolayı Karaca'nın peşini bırakmıyor. Karaca nereye? Derman oraya. Şerkan'a bakın arkadaşlar. Canlandı, koşuyor şimdi. Şerkan gel. Gel bir. Şşt, buraya gel. Bak buraya gel. Şşt. Kime diyor? Duymuyorsun ha. Arkadaşlar Şerkan'da bu aralar bir şeyler fark ettim. Yani cüsse olarak kendini topladı. Yalnız gözleri çok iyi artık görmüyor. Kulakları da çok iyi duymuyor arkadaşlar. Çünkü on yaşına girdi kendisi. on yaşına girdiği için gözler artık eskisi gibi net görmüyor. Ve ben kendim parçalıyorum sabahlar, yani böyle yalını vermek için çağırıyorum, çağırıyorum, çağırıyorum. Kesinlikle beni duymuyor. Ama bütün köpeklerimiz de iyi anlaşıyor arkadaşlar. Hepsi de onu çok seviyor. Yani çiftliğin en yaşlı köpeği, en alfa köpeği olduğu için hepsi ona saygı duyuyor galiba. Çünkü hiçbir gün hiçbirinin ben ona hırlayıp ve saldırdığını görmedim. Ama gerçekten de efsane bir köpek arkadaşlar. Yani keşke gençken elimizde olabilseydi. Soyunu üretebilseydik. Bizim için çok daha iyi olacaktı. Ama maalesef ki. Ama sahibi arkadaşlar böyle bir efsaneden nasıl yavru alamamış. Ve birçok ilden gelip eşleştirip yavrusunu almışlar. Lakin onların da hiçbirinin bilgisi yok. Numarası yok. Yani bilmiyoruz, tanımıyoruz. Tanısak en azından illaki bir tanesinde Şerkan'ın bir soyu vardır arkadaşlar. Gerçi yine sahibiyle görüşeceğim. Şerkan'ın soyuyla alakalı yani eşleştirenlerde yavrusu falan var mı diye bakacağız. İnşallah birinde bulabilirsek Şerkan'ın bir tane oğlunu en azından dişilerimizden bir tanesiyle eşleştiririz. Ve bizim için de çok iyi olur.
Yani ben gerçekten bu efsanenin, yani Allah uzun ömürler versin. Benim çiftliğimde sadece böyle kalmasını bile istiyorum arkadaşlar. Yani çünkü gerçekten çok asaletli bir köpek. Çok kaliteli bir köpek arkadaşlar. Yani öyle bir köpek biliyorum ki yani daha artık gelmeyecek. Yani o yüzden ne yapıp ne edip bunun eşleştirip soyunu alanlardan, yani bunun bir tane de erkek cinsini bulabilsem benim için çok daha iyi olacak. Zaten şu anda yani kilo olarak kendini bayağı bir düzeltmiş durumda. Ama işte dediğim gibi arkadaşlar, şu arka ayaklarında çok ciddi derecede sorunları var. Yani silahla vurulduğu için arka ayaklarında saçma şeyler var ve kalıcı kemikte kalıcı hasarlar oluşturmuş. O yüzden dişiye çıktığı zaman arkadaşlar arka ayakları güçsüz olduğu için yani eşleşmeyi gerçekleştiremiyor maalesef.
Bir de arkadan kuyruğunu alıyor. Ama başkalarında var mı?
İsterseniz geriye dönelim mi? Yoksa gidelim mi yukarı kadar? Evet arkadaşlar, bugünkü gezimizin de böylece sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum size. Sağlıcakla kalın.